Sivas Ekspres Ana Haber Bülteninden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih 26 Haziran 2024. Ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. İstanbul'dan Sivas'a gelen bir vatandaş havalimanından taksiye bindiğine pişman oldu. Nuri Demirağ Havalimanı'ndan Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı'ndaki Sosyal Güvenlik Kurumu önünde inen vatandaş 730 lira taksi ücreti ödemek zorunda kaldı. Tüm Emekliler Derneği Sivas Şubesi yapay gerçeklerle ve fahiş bir şekilde arttırılan ekmek fiyatlarına tepki gösterdi. Dernek Başkanı Ömer Faruk Çınargil, ekmek fiyatları ile ilgili bir araştırma yaparak kamuoyuyla paylaşacaklarını söyledi. Sivas'ın Gürün ilçesinde çıkan örtü yangınında iki kamyon ve daha önce iş yeri olarak kullanılan boş durumdaki 4 konteyner yandı. Yangın ekiplerin yaklaşık bir saatlik çalışması sonucu kontrol altına alındı. Sivas'ın Gürün ilçesinde zabıta ekipleri fırınları denetledi. Ekmeklerin gramajlarını kontrol eden ekipler hijyen kuralları konusunda da uyarılarda bulundu. EMS Yapı Sivas Spor, Fenerbahçe'nin Barcelona'dan bonservisini aldığı Emre Demir'i istiyor. Genç oyuncuyu kiralık olarak transfer etmek isteyen Yiğidolar, Fenerbahçe Kulübü ile görüşmelerini sürdürüyor. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.